Merhabalar. Bu videomuzda Ocak ayında hangi balıkları yemeliyiz, neden yemeliyiz? Bunlar hakkında çok faydalı olduğuna inandığım bilgileri aktaracağım. Balık malum olduğu gibi son derece önemli bir besin kaynağımız. Şeker ve karbonhidrat yok denecek kadar az olan balıkta protein oldukça yüksek. yüz gram yağlı balıkta yirmi iki gram, yüz gram yağsız balıkta on gram protein var. Ve en önemlisi insan vücudu bunun yüzde doksan üçünü alabilmekte. Ayrıca balıkta madensel tuzlar ve mineraller açısından da çok zengin olan bir basın ka-, besin kaynağımız. Bol miktarda fosfor, kalsiyum, iyot, flor, A, B bir, B iki, D vitaminleri açısından da son derece zengin bir besin kaynağımızdır. Öncelikle balık seçerken dikkat edeceğimiz hususlara değinmek istiyorum. Bir, balıkların gözleri bombeli ve canlı olmalı. Size bakarken onu hissetmelisiniz. İkincisi, solungaçlarının kırmızı olmasına özen göstermelisiniz. Üçüncüsü, derilerine şöyle bir dokunduğunuzda parmağınızla onu anlarsınız. Diriliğini hala koruyor olması lazım. İçeriye göçmemesi lazım. Dördüncüsü, balıkların pullarının dökük olmaması lazım. Bu ana unsurlara dikkat etmenizi öneririm. Balıklar beyaz etli ve siyah etli balıklar olarak ikiye kolayca sınıflandırabiliriz. Beyaz etli balıklar jelatin içerdiği için haşlanmaya elverişli, yani buğulama tarzı şeylere elverişlidir. Sindirimi daha kolaydır. Siyah etli balıklara göre jelatin daha fazla içerdiğinden demin dediğim gibi sindirimi daha kolaydır. Siyah etli balıklar beyaz etli balıklara göre daha az jelatin içerdiği için hazmı zor ve haşlama, buğulama tarzı şeylere gelmeyen balıklardır. Beyaz etli balıklar her türlü tavaya, ızgaraya, mangala, her türlü şarta uyum sağlarlar. Bunlara örnek olarak barbun, tekir, levrek, kefal, lüfer, kalkan, mercan, çipuro, dil, pisi, kırlangıç gibi balıkları sayabiliriz. Siyah etli balıklar grubuna da torik, palamut, uskumru, kolyoz, kılıç, hamsi, sardalya, gümüş gibi balıklar girebilir. Evet, bu pratik ve faydalı olduğuna inandığım bilgilerin arkasından Ocak ayında hangi balıkları tüketmeliyiz onları vereceğim. Ocak ayının balıkları arasında iyice yağlanan kefal ve hamsi, ayrıca dil öne çıkmaktadır. Hala lezzetini sürdüren lüfer, palamut, uskumru, istavrit gibi balık türleri, Çinekop, kofana, mezgit gibi bol bulunabilecek balık türleri, tekir ve kırlangıç gibi hala var, varlığını sürdüren ve güzel olduğu dönemi olan balık türlerini tüketebiliriz. Azalanla beraber barbun, sinarit, levrek, mercan, mırmır, orfoz, çipra, iskorpit, kılıç, trança, zargana, fangre, kupez gibi balık türleri de bölgesel olarak tutulduğu yerlere göre az da olsa çıkmaya devam etmektedir. Bu saydığım balıklar ve dışındaki balıkları gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Dolayısıyla balık tüketmeye son derece özen gösterelim. Bu videomuzda sizleri bu konuda bilgilendirmek istedim. Beğeniye tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalınız.